Ben ithalata karşıyım kardeşim.
Her şey dışarıdan. Bizim kendi sanayimiz ölüyor.
Çiftlik vardı bizim. 3 sene önce battık.
Türk çiftçisi 2019 yılına büyük bir borç sarmalıyla girdi. Mazot, gübre ve yem fiyatları ikiye katlandı. Sattığı ürünle masraflarını bile çıkaramayan çiftçiler mecburen borçlanıyor. Borcunu ödeyemeyen çiftçiler çaresiz. Hükümetin ithalattan gümrük vergisini kaldırması en çok Türk çiftçisine darbe vuruyor.
Şu 10-15 yıldan bu tarafa çiftçinin çektiği ızdırap bini aştı, 10 bin aştı, 100 bin aştı. Bu hükümetin doğru deyip de yanlış yaptığı çok şey var. Mazot fiyatları aldı başına gitti. Gübre onu keza, tarla icarı onu keza, traktör onu keza.
Üretici para kazanacak. Para kazanması ne yapacak? Ekmeyecek. Ya bugün bir kilo ıspanak 7 lira. Ama bu çiftçiden alırken kaç para?
350 hayvan falan vardı. Battık.
Tarla bahçe
Vardı, bangala paylaştı.
Devlet beni belirli bir kota getiriyor, borçlandırıyor, kredi veriyor. Ödeyemiyorsun, hadi bakalım akabinde arkandan bir icra takibi başlıyor. İkinci bir defa girişimci olmaya kalktığında bu sefer aa senin icraya düşmüş, evrakın var, kırmızı kalemimizsin, senin işin olmaz derken tefecilerin eline düşüyoruz.
Maliyetlerin altında ezilen çiftçiler borçlarını ödeyemiyor. Bankalar topraklarına el koyuyor. Üreticiler hükümetin ithalat vergisini sıfırlamasını doğru bulmuyor.
Zararlı yani vatandaş için. Allah sonumuzu hayır etsin.
Vallahi zararlı, zararlı.
Biz yerli Türk TL kullanacağız hemşerim. Yerli malımızı üreteceğiz.
Yok sıfırmış, yok ithalmiş. Hayvancılık yapıyoruz. Genç hayvanlar bıçağa gidiyor. Bu çiftçiyi öldürdükten sonra zaten bunun geleceği kötü. Biz kendimiz üreteceğiz, kendimiz çoğaltacağız.
Besiciler de bıçak kemiğe dayandı diyor.
Ben kendi malımı satmaya bakarım zaten. Oranın malını ne yapacağım? Tabii onlar ucuz verecek, ucuz gelecek ama biz burada acımıza öyle bakarız. Satmıyoruz ürettiğimize. Kendimiz yetiştirelim, kendimiz yiyelim, kendimiz yaşayalım. Ne gerek var eline malından para ettiğime ya? Bankanın borcu var, silaj yaptırdık, onun parası var. Bir yandan kestiriyoruz, bir yandan ödüyoruz.
Bir arkadaş inek aldı, taze buzağlı. Bunun değeri bundan önce 10-12 bin liraydı. Şimdi adam 7 bin lira, 8 bin lira hayvan aldı. Bunu adam mecbur sattı zaten. Neden sattı? Borcunu ödemek için. Bu sefer ne oluyor? Çiftçi bitiyor yani. Nereye kadar dayanacaksın? Destek ne oluyor yani? Yem fiyatları nereye çıkmış? Bunun maliyetini düşürün madem. Doların çıkmasına bahane. Dolar çıkarken zam ama düşünce hiçbir etkilemiyor bize.
Saraydan önce bu ülkede toprak üstü mamullerimizi işleyecek fabrikalar olması gerekir. Çocuk okuttum 2 tane üniversite. Şu an çocuklarım işsiz. Ailece çok ızdırap içerisindeyiz. İş istiyorum, iş. 2 tane çocuğum var, evlenecek durumdalar. Ne düğün yapacak param var, ne ev alacak durum var. Her geçen gün insanlar ekside, her geçen gün hayatı karamsar olarak bakmaktalar. Bu yaşam, bu felsefe böyle devam etmez. Şu an çocuğum askere gidecek, cebinde parası yok.
Üreticiler ithalata değil yerli üretime destek istiyor.
İthalat vergisini değil, yerli üretimin vergisini kaldırın diyorlar.